Malkoçoğlu sen ne dersin? Nasıl nihayete erer bu kuşatma?
Sizin iradeniz karşısında hangi kale dayanabilir hünkârım? Zira bu kuşatmanın çetin geçeceği aşikar. Paşalarımızın Rodos zaferindeki azim ve kararlılığı göstermesi icap edebilir.
Mehmet, Selim. Otağa dönüyoruz.
Veziri Azam Hazretleri, zannediyorum ki bu seferin ne kadar mühim olduğunu anlamışsınızdır. Şayet zaferle neticelenmezse herkesin kaderi değişebilir. Bilhassa sizin.
Bana akıl mı veriyorsun Rüstem Paşa?
Haşa paşam, ne haddime. Lakin hakikat ayan beyan ortada paşam. Lütfü Paşa Otranto'yu fethetti. Civar nice kaleyi de aldı. Hünkârımız bizzati kendisini tebrik edip taltif ettiler. Gidişat hayırlı değil paşam. Malumunuz, birinin yükselmesi için diğerinin düşmesi icap eder.
Hünkârım, mukavemet kavi. Eğer kuşatmayı sıkılaştırmazsak mevsim değişecek. O vakit kuşatmaya devam edemeyiz.
Lütfü Paşa.
Hızır Hayrettin Paşa'nın hakkı var hünkârım. Tabyalarımızdan atılan toplar kale bedeninde gedikler açtı. Ama hendeklere yaklaşıp dolduramadığımız için surlara yaklaşamıyoruz.
Topraktan kuleler yapıp üzerinden kale burçlarını ateş edebiliriz.
O dediğin iş için vakit lazım paşa. O kadar vaktimiz yok. Hava değişmek üzere.
Tavsiyen nedir?
Hünkârım, bir an evvel hendekleri doldurup umumi taarruza geçmemiz lazım.
Rüstem Paşa sen ne dersin?
Umumi bir taarruzda ordumuz ağır kayıplar verebilir hünkârım. Bu da askerin inancını ve dirayetini kırabilir. Nacizane tavsiyem donanmanın kuşatmaya devam etmesi. Ordunun ise güvenli hale gelen Otranto'ya girip oradan Roma'ya doğru yürümesi.
Donanmanın desteği olmadan Roma'nın fethi mümkün değildir Rüstem Paşa. Aksi halde ordumuz iki ateş arasında kalır.
Mustafa abimin de bizimle birlikte olmasını isterdim. Varlığıyla bize kuvvet verirdi.
Haklısınız şehzadem. Ancak Şehzade Mustafa Hazretleri cümle Osmanlı mülkünü muhafaza etmektedir. Aksi halde gözümüz arkada kalırdı.
Biliyorum elbet. Fakat İbrahim Paşa'nın yokluğunda hünkârımız bir hayli yalnız kaldı. Paşa'nın hususi olarak yetiştirdiği Mustafa abimin katkısı çok büyük olurdu.
Daha nice seferlerimiz olacak şehzadem.
Dik durun şehzadem. Gözlerinizi benden ayırmayın. Kılıcınızı da sıkı tutun. Evet.
Hünkârım.
Sana sıkı tutmanı söyledi.
Tutuyorum ama çok ağır.
Ağır olur elbet. Aklını vermiyorsun. Elinde kılıç olduğu vakit düşmanından gayrı hiçbir şey düşünmeyeceksin. İşte o vakit kılıç kılıç olmaktan çıkar, hafifler, senin bir uzvuna dönüşür. Al yerden. Şehzade Mehmet nerede?
Bali Bey'le keşfe çıktılar hünkârım.
Yeniden başlayın.
Hünkârım.
Gel Malkoçoğlu. Mehmet. Aslanım ne oldu sana?
Mühim bir şey değil hünkârım. Ufak bir sıyrık.
Nasıl oldu bu?
Hünkârım, delilerle birlikte keşfe çıktık. Şehzademiz de tecrübe olsun diye bizimle geldiler. Kıyıya yaklaşırken Venedikliler tarafından pusuya düşürüldük.
Şehzademizi koruyun!
Hünkârım, şehzademizi görmeniz lazımdı. Hayli cesur ve yiğitçe savaştılar. Hatta canımı kendilerine borçluyum. Şehzademiz olmasaydı şu an karşınızda olmaz.
Aslan parçası.
Bir hayli şehit verdik hünkârım. Kaybımız ağır. Fakat kale bedenindeki gedikler kolayladı.
Hünkârım, yağmur ve fırtınalar başladı. Askerimiz yağmur ve çamurdan heba olacak.
Evet, mevsim değişiyor fakat kale düşmek üzere Paşa Hazretleri.
Vaziyet ortada paşa. Daha ağır kayıplar vermeden kuşatmanın kalkması icap eder. Venedikli'den de haber geldi zaten. Sulh istiyorlar.
Sulh vakti değildir paşa. Kuşatma devam etmeli. Hünkârım, aksi takdirde kafir bunu zafer sayıp cesaret bulacaktır.
Hissi davranamayız. Aksi halde bu hatanın bedeli ağır olur.
Bunu sen mi söylüyorsun paşa? Senin hataların yüzünden buradayız. Bu Venedik belasını başımıza musallat etmeseydin şimdiye çoktan Roma'da olabilirdik.
Hakkaniniz var hünkârım. İbrahim Paşa Hazretleri olsaydı böyle olmazdı.
Muhyiddin Efendi doğru söyler. Rahmetli İbrahim Paşa büyük bir serdardı. Aramızda olsaydı kalenin fethi çoktan müyesser olmuştu.
Ve hey gafiller! Sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duymaz mı hiç? Benim kararlarımı tartışmak sizin haddinize mi düşmüş?
Haşa hünkârım. Biz...
Ayas Paşa irademdir. Benim Rumeli ve Anadolu kazaskerim olmayı hak etmeyen bu gafillerin ikisini de azlediyorum. Ey canımı ve gönlümü menzil edinen dost! Nasıl olur da senin gönlünden çıkarım? Nasıl olur da sen benim gönlümden çıkarsın? Sen her an benim yaralı gönlüme tuz ekmektesin. Bu söylediklerim, bu sözlerim, bu savaş, bu ordugah, bu Irak diyar benim gönlümün hallerine, çektiklerime perdedir. Ey dost, bu kedere layık nara nerede? Benim nurlarımı saçan bir güneş ve ay var mı? Ya Rabbi, canıma şu dilden başka bir dil ver de senin büyüklüğünü, senin birliğini ederken gönül sazımın teli kopmasın. Nerede ilmim? Nerede her şeyi anlayan aklım? Uyumuş olan gönlüm uyandı. Gece mest olan varlığım ayıldı. Kendine geldi. Yağmurlarla dolu olan gönül bulutundan canıma bir şimşek çaktı.
Roma.
Roma, Pargalı, bu dünyadan İskender'den büyük imparatorluk toprağı kazanmadan, Osmanlı gücünü yedi cihana yaymadan göçmeyeceğim. Beraber yapacağız bunu. Ey gözlerime ibret kesilen dost! Evvel gidenlerin de, sonra gidenlerin de gözleri benim sana hislerimi görmedi. Bir gece nedir ki? Yüzyıllar geçti de bu ateş yine sönmedi. Bu cehennem yatışmadı. Ben hayadan, utançtan su kesildim de bu ateş gene sakinleşmedi.
İbrahim.
Tam on dokuz gündür San Angelo Kalesi'nin kuşatması devam etmekte. Hava şartları malumunuz. Çetin bir kış yaklaşıyor. Dün geceki fırtınada mecruh olmadık, çadır, at, Adem kalmadı. Eğer burada kalmaya devam edersek, Beç seferinde olduğu gibi askeri İslam karda kışta telef olacak. Ben tek bir mücahit kulumu böyle bin kaleye bedel kılmam. Bu sebeple irademdir. Kuşatmayı kaldırıyorum. Payitahta dönüyoruz. Kapudan Paşa, donanma senin emrinde. Civardaki bütün adaları fethet. Fethet ki bir ayağımızın her daim burada olduğunu bilsinler.
Emru ferman padişahımızındır.
Nerede kaldılar?
Sabırlı ol.
Selim neler yaptı onu merak ediyorum. Hünkârımız bundan sonraki sefere beni de götürür değil mi?
Sabırlı olmayı öğrenir. Akıl uslu durursan neden olmasın?
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Mihrimahım.
Hünkârım.
Benim neşemin, sevincimin kaynağı bu ne güzellik.
Nihayet döndünüz. Sizi çok özledim.
Bayezid.
Hünkârım.
Yokluğumda sarayıma göz kulak oldun mu?
Elbette hünkârım.
Malkoçoğlu, sen de hoş geldin.
Sultanım.
Şahuban.
Hünkârım, sağ salim dönebilmeniz için her gün dua ettim Rabbime. Şükürler olsun ki geldiniz.
Sizin dualarınızla buradayım elbet.
Hünkârım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hatice. Hürrem'im.
Hünkâr.
Nasılsın?
Benim canımın sultanı gelmiş. Neşe ve sevinçten gayrı ne olur hali. Şükürler olsun ki ayağının tozunu yüzümü sürmeyi bir kez daha nasip etti Rabbim.
Gülüm.
Hoş geldiniz hünkârım.
Hoş geldiniz hünkârım.
Cihangir, Cihangir'im, aslan parçam.
Sefer zorlu geçmiş. Askerler konuşurken duydum.
Düşmanın üzerine kara bir bulut gibi çöktük. Beni görmen lazımdı. Hiç korkmadım. Her gün kılıç talimi yaptım. Ne oldu? Korktun mu?
Ben korkmadım da sen korkmuşsun.
Korkmuşa mı benziyorum?
Seferde istifra ettiğini biliyorum Selim.
Ne? Yok öyle bir şey.
Sultanım.
Gülfem, hatırlar mısın Mihrimah Bali Bey bir zamanlar nasıl da meftundu? Onunla evleneceğini söylerdi hep. Çocukluk işte sultanım. Daha çok küçüktü. Öyle de. Kim derdi ki bir gün bu çocukluk aşkı bizim işimize yarayacak?
Ne demek bu? Aklınızdaki nedir sultanım?
Gelin benimle.
Hünkârımızın yanına gittim akşam. Sizi sual ettim ama çıktığınızı söylediler.
Evet, işim vardı sultanım. Bir şey mi oldu?
Sizinle konuşmam icap eden bir husus vardı, o yüzden.
Kim söylediyse yalan söylemiş. İstifra etmedim ben.
Babamız seni bir daha sefere götürmeyecek.
Gelir gelmez hemen kavgaya mı tutuştunuz?
Seferde korkudan istifra etmiş. Bunu söyleyince saldırdı bana.
Kes sesini Beyazıt. Hemen saraya dönüyoruz. Bali Bey.
Sultanım.
Çok iyi şehzadem. Üç.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Nasuh Efendi,
Hünkârım.
nasıl şehzadelerin matrağın hakkını veriyorlar mı?
Şehzadelerimiz hayli kuvvetliler hünkârım. Kabiliyetliler. Daha iyi olacaklar inşallah.
İlk oyunda ben mağlup ettim hünkârım. Tek bir darbe almadım. Vursa bile çok zayıf. Tesir etmiyor.
Selim.
Canını yakmak istemiyorum. Yoksa bilirim ben sana yapacağımı.
Eminim öyledir.
Beyazıt, sana kaç defa söyledim abine hürmette kusur etme.
Bağışlayın beni hünkârım. Sadece latife ediyordum.
Nasuh Efendi, nicedir seninle matrak yapmadık.
Şeref duyarım hünkârım. Hünkârım.
Devam et.
İyi misin?
Ben iyiyim de hünkârımız değil anlaşılan.